Hepinize selamlar dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Turkcell hatları için üç gigabayt nasıl kazanabilirsiniz size bunu göstereceğim. Lütfen videomuza geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Göstereceğim kampanya Ramazan'a özel bir kampanyadır. Şimdiden arkadaşlar e, hepinizin Ramazan'ı hayırlı olsun. Mübarek bir Ramazan ayı geçirmenizi diliyorum. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Dijital operatörden kampanyamızı yapacağız. Ben dijital operatöre gireceğim fakat e, videoyu durdurmak zorundayım. Videoyu durdurma sebebim arkadaşlar numaram görünsün istemedim. Çünkü dijital operatörde zaten direkt girdiğinizde numaranız üst kısımda gö- görünüyor. E, siz dijital operatöre girdiğinizde hediye havuzu kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Hediye havuzu kısmına geldiğinizde size e, bu şekilde yeni kampanya karşınıza çıkacak. Burada zaten gerekli bilgiyi size vermiş. Ramazan'da üç kez daha sallayın. Kendinize iki gigabayt ve e, üç yakınınıza hediye edebileceğiniz bir gigabayt internet paketini kaçırmayın diyor arkadaşlar. Yani Ramazan'a özel arkadaşlar kendinize iki gigabayt kazanacaksınız ve yakınınıza hediye ede-, hediye edebileceğiniz bir gigabayt internet paketi kazanacaksınız. Zaten arkadaşlar e, normal salla kazan günlerinde yapabiliyorsunuz bunu. Fakat normal salla kazan yerinden yapmak yerine hediye havuzuna girip yapacaksınız. Sadece yapmanız gereken çarşamba günleri arkadaşlar e, normal salla kazan yerinden yapmak yerine hediye havuzu kısmına geliyorsunuz. Buradan salla kazana basıyorsunuz. Bu şekilde buradan yapıyorsunuz. Ben zaten hakkımı yapmıştım arkadaşlar. O yüzden olmayacak. Artık e, çarşamba gününü bekleyeceğim. Bugün de cuma günü zaten. Kampanyamız bu şekildeydi arkadaşlar. Gayet basit bir kampanya. Anlamadığınız bir şey olursa yine de bana sorabilirsiniz. Zaten anlaşılmayacak pek bir şey yok aslında ama e, yine de arkadaşlar sorularınızı bana belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeni videolarımızla görüşmek üzere.